Bugün canınız sıkıldığında girip vakit geçirebileceğiniz mobil oyunlar önereceğim ve bu mobil oyunların hepsini oynayıp deneyimledim. Videoya başlamadan önce bahsetmem gereken önemli bir konu var. Biliyorum birçoğunuzun yaşı küçük ya da oyun kültürü anlayışınız çok farklı. Dediklerimi anlamakta zorluk çekiyorsunuz ama ben yine de size anlatmaya devam edeceğim. Bu kanalda ben oynamaktan zevk aldığım oyunları ve deneyimlediğim içerikleri öneriyorum. Ve mobil oyun sektörü dediğimiz sektörün neler sunduğunu biliyorum. Yani mobil oyunların genelinin hyper casual veya casual dediğimiz oyunlardan oluştuğunun farkındayım. Ama bazılarınız bunun farkında değil veya bunu kabul etmek istemiyor. İstediğiniz kadar iyi telefon alın. Şu an için oynayacağınız oyunlar sabit. Ama bakın ben Steam, Epic Games, Xbox Game Pass gibi birçok platformdan onlarca farklı oyun oynuyorum. Siz de eğer mobil oyun sektöründe eğlenmediğinizi düşünüyorsanız buyurun P C ve konsol platformuna geçin. Ya da GeForce Now ve Gamepad yardımıyla telefonunuzdan daha kaliteli oyunlar oynayabilirsiniz. Umarım ne demek istediğimi anlatabilmişimdir dostlar. Ya mutlu olun ya da hani bu sektörde daha fazla oyun arayıp kendinizi yormayın. Ben bu kanalda bin dört yüz tane mobil oyunlarla ilgili video çektim ve bu konuda söz hakkım olduğunu düşünüyorum. Çünkü deneyimliyim ve söylediğim her şeyin de arkasındayım. Hadi gelin oyunlara bir göz atalım. Risk of Rain Hostile Worlds ile başlayalım. Sevdiğim bir tür olan aksiyon R P G türüne yeni bir kan daha. Nişancı oynanış tarzıyla ön plana çıkan bu oyun isminden de anladığınız gibi meşhur roguelike oyunun mobil bir uyarlaması. Ana oyundan farklı bir tasarıma sahip olsa da özünde farklı kahramanlarıyla aksiyona daldığınız ve yine kahramanları geliştirmek için oynadığınız klasik bir dizaynı var. Özellikle renk paleti ve kahraman çeşitliliği benim hoşuma gitti. Bu kahramanların arasında geçişler yaparak yetenek komboları oluşturabiliyorsunuz ve bu daha hızlı oynanış tarzı ortaya çıkarıyor. Bana soracak olursanız on numara beş yıldız bir yapım ama renkler ve zevkler tartışılmaz. Eşi benzeri olmayan bir oyunda değil, denemek isterseniz şimdilik TapTap üzerinden oynayabilirsiniz. Bu arada TapTap ne diye çok sorun oluyor, ben daha önce de açıkladım ama TapTap dostlar bir mobil uygulama marketi. Aynı Google Play Store, App Store kafasında ama tabii ki Google Play'in veya App Store'un içerisinde başka herhangi bir uygulama marketi bulunamayacağı için bunu A P K olarak indiriyorsunuz. Tamamen güvenilir bir platform dostlar. Hatta hepinizin bildiği T üç Arena diye bir rekabetçi oyun var ya, işte onun firması tarafından yapılan bir platform. Gönül rahatlığıyla Google'a TapTap yazın ve direkt orada hemen bir tane download seçeneği var. Tıklayın, indirin. Hiçbir sorun yok, merak etmeyin. İkinci önerim Loot Heroes Fantasy Co-op R P G. İsminden de anladığınız gibi çok oyunculu olarak oynanabilen bir oyun. İlk önerime benzese de kesinlikle dinamikler farklı. Yine farklı yeteneklere ve saldırı şekillerine sahip kahramanlar var ama çeşidi daha fazla. Amacınız daha iyi eşyalar için farklı düşman dalgalarıyla mücadele etmek ve bölüm sonu bosslarını alt etmek. Ama ilk oyundan aslında en önemli farkı bunda hack and slash düz bir savaş mantığının bulunmasının yanı sıra daha böyle biraz Birazcık akıl oyunlarına da müsaade eden bir savaş mekaniği var. Ne demek istediğimi oynayınca anlarsınız. Oldukça akıcı bir oyun. Grafikleri, tasarımı güzel ve arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Yani farklı kahramanlar seçip ekstra zorlu P V E mücadelelerine katılabilirsiniz. Yine TapTap üzerinden indirebileceğiniz bir oyun. Üçüncü önerim Dust and Neon konusunda daha önce zor bir oyun demiştim. Hala zor bir oyun olduğunu kabul ediyorum. P C'den oynamaya devam ettim ve oradan elim biraz alıştı. Sonra dedim yani bu oyun roguelike zaten, bir de mobilden oynamaya çalışayım. Birkaç denemenin ardından telefonda da başarılı oldum ve oldukça güzel bir oyun olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Farklı silah kombinasyonlarıyla oyunu tekrar tekrar denemenin yanı sıra ekstra farklı alanlarda yeteneklerimi geliştirerek oyun tarzımı da değiştirebiliyorum. Daha önce yeni mobil oyunlar serisinde değindiğim bir oyundu ve şunu tekrardan söyleyebilirim. iki bin yirmi üç yılında oynadığım en iyi mobil oyunlar arasına rahatça alabilirim. Müzikler, grafikler, animasyonlar geçerli ve Netflix hesabınız varsa Google Play Store ve App Store üzerinden oynayabilirsiniz. Şimdi sizi iki bin on üç yılında çıkmış enfes bir mobil oyunla tanıştıracağım. Quadrapulse Rampage, mobilde yayınlanan ilk ve en iyi hack and slash izometrik R P G'lerden birisidir. Eski durmasına aldanmayın, hem yetenek hem sabır hem de zaman isteyen bir oyun. Yani basittir, çocuk oyunudur falan diye düşünmeyin. O son boss savaşına gelene kadar canınız çıkar. Gördüğünüz gibi bir ahtapotu kontrol ediyoruz ve ismi Quadra. Kötü deniz tanrısı Pete'in zulmünden sıkılıyor ve onu öldürmek için maceraya atılıyor. Son boss'u öldürdükten sonra rahat bir nefes alabilirsiniz ve oyunu silebilirsiniz. Merak etmeyin, auto save sistemi sayesinde bugün girin yarın oynayın fark etmiyor. Raspberry Mesh en sevdiğim piksel R P G'lerden birisidir. Oynanış tarzının farklı olması ve hikayenin az çok oynanışı etkilemesi güzel olan tarafları. Ama bu oyunun combat tarzı herkese göre olmayabilir. Ne demek istiyorum? Mesela klasik oyunlarda hareket halinde manuel saldırı yapabiliyoruz ya. O oyunda durup saldırı yapıyoruz ve amaç dodge'lamak. Yani saldırıları savuşturmak. Bu şekilde birden fazla düşman geldiği zaman güzel ve aksiyon dolu bir sahne ortaya çıkabiliyor. Tanrı'ya karşı intikam yemini etmiş bir kızı kontrol ediyoruz ve kesinlikle bu karanlık piksel tarzı hoşunuza gider. Farklı silahlar ve yeteneklerle oynadığınız roguelike tarzında güzel bir oyun olarak özetleyebilirim ve ayrıca iki bin yirmi iki yılının Google Play Store tarafından seçilen en iyi üç bağımsız oyunundan birisiydi. Ayrıca Google Play Games P C üzerinden Windows bilgisayarınızda da oynayabilirsiniz. Altıncı önerim Neon Chrome iki bin on yedi yapımı bir oyun ve gerçekten zor. Eskiden bu tarz zorlu oyunları sevmezdim ama nedense sonradan şans verdikçe insanın eli alışıyor. Tam üstten bakım, hızlı oynanışı olan bir shooter. Uygun bir ücreti var ve tam beş puan almış. Sonsuz bir oynanış tarzı olduğu için ilerledikçe yeni perkler karakterinizi daha güçlü bir hale getiriyor ve zorlandığınız bossları daha kolay kesebiliyorsunuz ama oyunun yapay zekası da genişlediği için peşinizi bırakmıyorlar. Parçalanan çevre detayları, neon grafik tasarımı ilk başta karmaşık gelse de sonradan dediğim gibi gözünüz alışıyor. Amacınız daha fazla oynamak ve daha farklı silahlarıyla yetenekler elde etmek.
Biliyorum bu tarz oyunları sevmiyorsunuz dostlar ama dediğim gibi yapabileceğim hiçbir şey yok gerçekten. Ben bin dört yüz tane video çektim. Bunların bini garanti liste videosu. Yani ben size yüzlerce oyun önerdim dostlar ve ben her türlü farklı kategoride oyunu görmenizi istiyorum. Çünkü ben bu tarz oyunları oynamayı seviyorum ve aranızda sevenlerin de olduğunu biliyorum. Bu tarz oyunlar sevmeyenler genelde şöyle düşünüyor dostlar. Böyle triple A, yüksek kaliteli bilgisayar ve konsol kalitesinde single hikayeli oyunların mobile gelebileceğini düşünüyor. Gelebilir. Bunu bulut teknolojisiyle zaten yapılabiliyor şu an yani. Gamepad'le telefondan oynayabiliyorsunuz. Yani böyle oynayın. Gerçekten bu tarz oyunlara karşı çıkmak yerine abi verin paranızı, tamam mı? Paranızla telefonunuzdan kalite satın alın ya. Bu kadar basit. Bence uğraşmayın bile. Bad North Jotun Edition gerçek zamanlı strateji oyunları sevenlere şiddetle tavsiyemdir. Bu oyunda Vikinglerin saldırısına uğrayan bir krallık ordusunu kontrol ediyorsunuz ve her seviyede yani adada farklı bir savunma stratejisi izlemeniz gerekiyor. Geliştikçe yeni birliklerin ve güçlendirmelerin kilidi açılacak. Bu güçlendirmeleri akıllıca yapmanızı tavsiye ederim. Yoksa tekrar tekrar denemek zorunda kalırsınız ki oyun bunu yapmaktan hiç çekinmez. Roguelike türünde bir yapım. Oyunun oynanışı haricinde tasarımı da benim ilgimi çekiyor ve nedense rahatlatıcı bir dizaynı var. Ben bu videoyu çekerken yirmi dokuz T L gibi indirimli bir fiyatı vardı. Eski fiyatına dönmüş olabilir. Into the Breach, mobile gelmiş en iyi strateji oyunlarından birisi olabilir. P C oyuncuları tarafından çok sevildi ve bolca ödülü olan bir yapım. Türkçe dil desteği var ve Netflix tarafından port edildi. Hatta Netflix'in yaptığı en güzel optimizasyona sahip portlardan biri diyebilirim. Gerçek zamanlı bir oynanışı var ama sıra tabanlı savaş tarzı ile. Oyunun hikayesinde dünyayı uzaylılar işgal ediyor dostlar. Biz de bu uzaylılara karşı bir birliği kontrol ediyoruz. Korumamız gereken sivil bölgeleri var ve buraların varlıkları askeri birliklerimizi güçlendiriyor. O yüzden savaşırken özellikle bu bölgelere dikkat ediyoruz. Kolay bir oyun değil. Öğrendikten sonra iyi bir deneyim yaşamak için tekrar oynamak isteyebilirsiniz. Birkaç saatlik enfes bir stratejik deneyim. Ticket to Earth ile devam ediyoruz. Hem tasarımı hem oynanış dinamikleri hem de tatlı tatlı grafikleriyle her türlü oynanmayı hak eden bir oyun. R P G unsurların yanı sıra karo eşleştirme tarzı bulmaca dinamiğiyle hem zorlayıcı hem de zeka gerektiren bir oyun. iki bin on yedi yılında çıkmasına rağmen hala oyuna ek bölümler ve etkinlikler eklenmeye devam ediyor ve şu oyuna verdiğiniz on sekiz T L'nin adamlar hakkını veriyor. Ekstra hiçbir satın alım yok. Oyun tamamen sizi zekanız ile baş başa bırakıyor. yüz yirmiden fazla görev mevcut ve gerçekten oyunun hikayesi de doyurucu gibi duruyor ve bu oyunu oynarken kontrol ettiğimiz kahraman çeşitliliği de benim fazlasıyla hoşuma gitti. Daha önce oynadığım ve bunu öner diye not aldığım bir oyun. Daha önce önerdim ama hala buna benzer oyunları tatmamış, yeni veya gidip kanaldaki diğer videoları izlemeyenler var. Buyurun siz de tadına bakın. Son oyuna geldik ama bu oyun özel bir oyun çünkü kimsenin bilmediğine eminim. Çok az indirilen ama güzel bir oyun. Buraya kadar geldiyseniz bir beğen butonuna basmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. yüz bin aboneye çok az kaldı. Şimdiden teşekkürler. Fengia şu an Google Play Store'da bin indirmeye dahi ulaşmayan ama hem görsel hem de müziksel anlamda Güzel olan Rus yapımı bağımsız bir mobil oyun. Tabii Ruslar da Türklerle aynı kafada oldukları için bu tarz oyunları kaçırıyorlar ve Google Play Store'da önermediği için kimse bilmiyor. Oyunda iki dünya arası gidip geliyorsunuz. Maddi dünya ve enerji dünyası. Bu iki dünya arasındaki geçişlerde bulmacaları çözerek ilerliyorsunuz ve etkileyici olduğu kadar saksıyı da çalıştırmanız gereken bir mobil oyun. Ama merak etmeyin, bir kere alışın, daha sonra çok zor gelmeyecek size. Sadece oyuna kendinizi verin, bir odaklanın. Şu an Google Play Store'da on dört T L gibi güzel bir fiyatı var. İndirime gireceğini zannetmiyorum. Bence bir deneyin. Evet dostlar, güzel bir videonun daha sonuna geldik. Biliyorum birçoğunuzun istediği gibi mobil oyunlar değil ama aynı şeyleri tekrar etmek istemiyorum. Artık o geniş hayal dünyanızın yarattığı böyle o mobil oyunları bulabilirsiniz diye umut ederekten ben içerik üretici hayatıma devam ediyorum dostlar. Gelin bu listede oynamazsanız küserim dediğim mobil oyunları bir söyleyeyim size. Dust and Neon garip bir zorluğu var ama sarıyor. Görevi bitirdikten sonra gelen başarı hissi güzel. Raspberry Mesh bana zamanında iyi gelmişti, size de iyi gelebilir. Bad North Jotun Edition farklı bir tarz, rahatlatıcı ve kafa çalıştırıcı. Into the Breach birkaç saat denedikten sonra benzeri oyunları ararsınız. Ticket to Earth premium bir oyun deneyimi sunan ve güncel tutulmasıyla beni mest eden, dönüp dönüp oynadığım bir oyun. Sizin favorileriniz neler? Görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın ve beğenip abone olup bildirimleri açtığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.